Arkadaşlar, Python'da şu ana kadar öğrendiklerimizi bir gözden geçirelim lütfen. Mesela öğrendiğimiz en önemli konulardan bir tanesi functions'tı. Şimdi functions konusunun içerisinde aslında biz birden fazla tipte fonksiyon gördük. Belki farkında bile değiliz. Hemen bunlardan bir tanesinin örneğini yazayım. Bakın, dünyanın en basit fonksiyonlarından birini yazıyorum. İşte myPrint olsun fonksiyonun ismi. İçeride sadece bir print işlemi yapacağız. Başka hiçbir şey değil. A değerini aldı ve print diyorum. My variable is, my var is dedim. İki nokta üst üste koydum ve A'yı bastım. Çok basit bir fonksiyon. Hayatta yazmayacağımız bir fonksiyon zaten ama örnek vermek istiyorum sadece. Şimdi bu fonksiyonda dikkatimizi çeken nedir arkadaşlar? A'nın tipi ne olursa olsun Python bunu önemsemiyor. Yeter ki basabileceği bir şey olsun. Ve şu ana kadar bizim zaten Python içerisinde gördüğümüz her şey rahatça ekrana basılabilen şeyler. Mesela neler bunlar? Integer'lar veya float'lar veya bool variable'lar, yani true false veya arkadaşlar string'ler. E bunun dışında listeler, tuple'lar, dictionary'ler, bunların her biri ekrana direkt print kullanılarak basılabilir. Ki bunun sebebini zaten bu konunun ilerleyen kısımlarını anlayacaksınız. Şimdilik dursun. Arkadaşlar, bu fonksiyonda dediğim gibi A'nın tipinin hiçbir önemi yok. Bu bir user defined fonksiyon. User defined function. Ve hiçbir tipe bağlı değil. Yani A'nın tipi ne olursa olsun içeriye bir değer koyuyorsunuz ve çalışıyor. Peki A'nın tipine bağlı olan fonksiyonlar yazdık mı? Bunları biz yazmadık ama ne olduklarını öğrendik. Mesela string'e ait find fonksiyonu. Dedik ki bir string'in sonuna nokta koyarsanız, sonra find derseniz, parantez içerisinde başka bir string verirseniz ne yapıyor? O string'in içerisinde parantez içinde verdiğiniz string'i arıyor. Bu aslında bize çok okey gibi geldi. Yani evet, böyle bir fonksiyon olabilir. Böyle bir fonksiyon rahat çalışır. Zaten her birinin ismi çok anlamlı olduğu için çok rahatça kabul ettik. Ama bu çok özel bir fonksiyon tipiydi arkadaşlar. Bunlara biz class fonksiyonları diyeceğiz. Birazdan zaten ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ama Object Oriented Programming'in temelini oluşturuyor buradaki fonksiyonlar. Neden? E çünkü farkındaysanız bir tipe ait. Yani evet, siz string'e ait bir find fonksiyonu yazabilirsiniz. Ama aynı fonksiyonu gidip işte a eşittir bir deyip a nokta find lt diye çalıştırmaya kalktığınız zaman bunu bilgisayar anlamaz. Der ki sen hata yapıyorsun burada. A bir string değil ki. A string olsaydı evet find fonksiyonu çalıştırayım. Ama A bir integer. Integer'ın üzerinde string'in fonksiyonu nasıl çağıracaksın? Buradan anladığımız nedir arkadaşlar? Evet, gerçekten de type'lara ait fonksiyonlar var. Nasıl stringlere ait fonksiyonlar varsa listelere ait fonksiyonlar da var ki gördük bunları zaten. Dictionary'lere ait fonksiyonlar var. Mesela bir dictionary'nin sonuna atıyorum dictionary'nin ismi D ise nokta diyorum.
Keys bana neyini veriyor? Dictionary'nin key'leri neyse bunu veriyor. Demek ki bilgisayar biz bir dictionary kullandığımızda ya da bir string ya da bir integer kullandığımızda bunun ne olduğunu anlıyor. Tamam, bunun ne olduğunu anlaması bizim için okey. Yine bu kabul edebileceğimiz bir gerçek. Ama bunun ne olduğunu anlaması için önce bunun bir tanımının yapılması lazım arka tarafta. İşte bu tanımı da aslında ben class diyorum arkadaşlar, başka bir şey değil. Şimdi Object Oriented Programming derken neyi kastediyorum? Önce bundan biraz bahsedeyim. Sonraki videoda zaten class'lara daha detaylı giriş yapacağım. Şimdi object dediğimiz tanım burada çok önemli. Arkadaşlar, programlama dillerini oluşturan insanlar şunları fark etmişler. Biz bir dili çok efektif bir şekilde kullanmak istiyorsak bunları hayali objelere dayandıracağız. Şimdi burada obje dediğim nedir? Obje dediğim aslında şu. Eğer ki bir şeyin arkadaşlar kendine ait özellikleri ve functionality'si, yani bunun yapabileceği işlemler olduğu sürece ben buna obje diyeceğim. Hemen matematik dilinden bir örnek verelim. Bakın, matematiği de bir dil olarak kabul edebiliriz. İngilizce, Türkçe, Python vesaire gibi. O yüzden matematik dilinden hepimizin bildiğini düşündüğüm bir örnek vereceğim. Mesela nedir bu örnek arkadaşlar? Matrisler. Şimdi matris dediğimiz nedir? Aslında şu şekilde iki boyutlu sayıları, biz iki boyutluları tabii daha çok gördük ama üç, dört, beş, altı, yedi boyutlu da olabilir ki bunu listelerde aslında görmüş olduk. Yani üç, dört, beş, altı boyutlu matrislerde oluşturabilirsiniz. Ama diyelim ki elimizde şöyle ikiye ikilik bir matris olsun. Bakın bir, sıfır, iki, iki. Şu şekilde bir matris yazdım. Şimdi bu matrise ait özellikler nedir? Number of dimensions. Yani evet, row'ları ve kolonları var. Şu anda iki boyutlu bir matris ama ben dediğim gibi üç boyutlu bir matris de yazabilirdim. Mesela Python'da üç boyutlu matrisi nasıl yazarsınız? L S T dersiniz bire bir, sıfıra iki. Bakın bu birinci boyutudur. Araya virgül koyarsınız. Şu şekilde bunun içerisine yine ikişer tane liste koyacağım. Ondan sonra bir parantezde daha çevreleyeceğim. üç boyutlu bir matris yarattım mesela. Bu şekilde number of dimensions matrisin bir özelliği haline geliyor. Veya number of elements, yani bir matrisin içerisinde kaç tane eleman var? Mesela burası için nedir bu sayı? dört. Number of dimensions da iki idi. Type of elements, yani bu matris hangi tipte elemanlar tutuyor? Integer eleman mı tutuyor? Yoksa float mu tutuyor? Yani buradaki sayılar virgüllü mü? Ya da true false değerleri mi tutuyor? Burası için tabii integer olduğunu görüyoruz. Veya bu matris bir kare matris midir? Bakıyorum ikiye ikilik bir matris. Evet, kare matris. True dedim o zaman. Invertible. Bu matrisin tersi alınabilir mi? Hatırlarsınız belki matrislerin ne zaman tersi alınabiliyordu? Determinantı sıfır olmadığı zaman. iki çarpı bir eksi sıfır. Bunun determinantı iki. O zaman bunun tersi alınabilir. Tabii burada anlattığım bazı şeyler sizin hafızanızda şu an olmayabilir. Çok önemli değil. Yani burada matrislerin detayını bilmemiz önemli değil. Sadece burada birçok özelliğini listeleyebileceğimizi konuşuyorum. Devam edelim. Functionalities. Bir matrisi kullanarak ne yapabilirsiniz?
Addition yapabilirsiniz. Başka bir matris, aynı boyutta bir matris verildiği sürece, yani ikiye ikilik bir matris, siz bu iki matrisi toplayabilirsiniz. Ve bunu nasıl yapacağımızın da kuralları belli arkadaşlar. Her denk gelen indeksi birbiriyle topluyorum. Bakın şu şekilde sırasıyla toplayacağım yerleri işaretledim. Ve ikiye ikilik bir matris çıkar. Veya multiplication. İki matrisi çarpabilirsiniz. Kuralları biraz daha karışıktı. Çok da önemli değil. Detayına girmek istemiyorum. Exponentiation. Yani gidip bir matrisin üçüncü, dördüncü kuvvetini alabilirsiniz. Nedir bu? beş kere git kendi kendine çarp demek. Bunu da yapabiliyoruz demek ki. Inverse, tersini alabilirsiniz. Determinant, determinantını bulabilirsiniz vesaire vesaire. Burada dikkatinizi çeken bir şey var mı arkadaşlar? Bu işlemlerin hepsini ben programlama dillerini kullanarak yapabilirim. Bakın şuradakilerin her biri aslında içinde tek bir değer tutuyor. Yani bunlar aslında bizim variable dediğimiz şeyler. Peki buradakiler arkadaşlar? Buradakiler de belli şartlar altında belli bir reçete kullanılarak yapılan operasyonlar. E bunların da tam olarak genel ismini biz functions dedik ki isminde geçiyor zaten functionalities diye. Bakın o zaman ben variable'ları ve function'ları kullanarak neyi temsil ettiğimi görebiliyorum. Matrisleri, yani bir objeyi. E objenin tanımını yapmıştım. O zaman bunu Python'a nasıl geçiririm? Derim ki Python'da da aslında obje dediğimiz variable'ları ve function'ları olan bir yapıdır. Ve bu yapıya da tam olarak biz class diyeceğiz arkadaşlar. O zaman gelin bu tanımları biraz daha açalım sizde ve ondan sonra da kod yazmaya başlayacağız.